Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Redmi Note 11 Pro'yu inceleyeceğiz. Geçen günlerde yayınlamış olduğumuz Note 10 Pro'dan sonra gelen olumlu yorumlar neticesinde 11 serisini de incelememizi istediniz. Sizler için Note 11 Pro'yu alıp detaylı incelemeyi sizlerle beraber paylaşacağız. İlk önce genel olarak telefonumuzu elimize aldığımızda ilk hissettiğimiz gerçekten tokluk ve kalite hissi. Bir telefonu aldığınız zaman sıkı ve tok durduğu zaman özellikle malzemesinin dolu oluşu insanlarda kalite hissini ve kalite algısını üst seviyede olduğunu hissettiriyor. Telefonumuz aynı zamanda hissettirmiyor, aynı performansı zaten kullanımda da sunduğunu söyleyebilirim. Genel olarak telefonları tercih etmeden önce hepimizin ne yazık ki ülkemizde fiyat ve performans olarak incelediğimizi neredeyse her kullanıcının ekonomi sayılacak seviyede detaylı, en uygun nereden alınabilir, bu tarz telefonları nasıl sahip olabiliriz gibi detaylı araştırmalara giriyorlar. Fiyatından bahsedecek olursak şu an Teknosa ve Media Market'te 10.200 bandında satılıyor. Elimizde kullanmış olduğumuz Note 11 Pro'nun 8 GB RAM'i ve 128 GB depolamaya sahip. 108 megapiksellik bu modelimizi birazdan kamera özelliklerine de geleceğiz. Ama fiyatına baktığımız zaman bir Xiaomi'nin özellikle yani uzak doğu telefonlarının Türkiye'de ülkemizde satışa sunulma politikasının ucuza telefon satarak daha çok kullanıcıyı hedeflediğini biliyoruz. Ama bugün geldiğimiz noktada ne yazık ki bu telefonlar bile kolay kolay erişilebilecek fiyatlarda değiller. Bunun sebebi sadece üretici değil, aynı zamanda ülkemizdeki dolar kurlarının çok yüksek seviyelerde satılıyor olması. Böyle bir telefona bu rakamlar verilebilir mi? Gerçekten değer mi? Gelin birlikte detaylı inceleyelim. Telefonumuzun tasarımından bahsedecek olursak üst tarafa baktığımız zaman 3 mm'lik jack girişi ve onun yanında hoparlör çıkışını göreceksiniz. Hemen onun yanına konumlandırılmış küçük bir mikrofonumuz var. Sağ taraftaki yuvarlağı merak eden arkadaşlar için kızılötesi sensörler olduğunu söyleyebilirim. Telefonumuzun aşağı kısmına baktığımız zaman Type-C girişi, onun hemen yanında ayrı bir mikrofon girişi, onun da hemen sağ tarafında hoparlörümüz. Toplam 2 adet hoparlörümüz var. Telefonumuz stereo ses çıkış özelliğine sahip. Type-C girişinin sol tarafına baktığımız zaman sim kart ve sim kartın yanında da hafıza kartını sokabileceğimiz hazır, hepsinin tek bir girişe sahip olduğu tepsiyle beraber geliyor. Hazır alt kısımdan bahsetmişken arkadaşlar bazı platformlarda ve bazı kullanıcılarının Type-C giriş yuvasının takıp çıkardıktan sonra boyasının atması ve bazı yıpranmaya yönelik çizikler olduğunu söylediler. Bizim telefonumuz şu an henüz yeni. 7 gündür kullanıyoruz. Uzun kullanım sonrası aynı sorunu bizler de yaşarsak sizlere paylaşacağız. Ama bu telefonu kullanıp aynı sorunu yaşayan arkadaşlar varsa altta yorumlarda kendi fikirlerini de yazsınlar. Telefonumuzun sağ tarafına baktığımız zaman ses açma ve ses kısma butonlarını göreceksiniz. Hemen onun altında parmak izi okuyucu sensörler mevcut. Telefonumuzun RAM ve işlemci performansına bağlı parmak izi okuyucusunun çok başarılı çalıştığını söyleyebilirim. Zaten Apple tarafından en büyük eksiklerden bir tanesi Bildiğiniz gibi uzun yıllardır parmak okuyucu sensörleriyle beraber gelmiyor. Ekran haricinde yan tarafta fiziksel olarak bir parmak okuyucu sensörünün olması da gerçekten başarılı. Telefonumuzun sol tarafına baktığımız zaman tamamen sade, hiçbir fonksiyon tuşlarının olmadığını göreceksiniz. Ama genel olarak çerçevesi gerçekten tokluk hissi ve telefonun boyutları oldukça şık ve başarılı olmuş. Ebatlarından bahsedecek olursak elimizdeki telefonumuz o kadar da küçük sayılacak bir ekrana sahip değil. Çok da büyük olduğunu söyleyemem. Ele oturan oran ve orantısı, boyutları gerçekten şık duruyor. Özellikle son zamanlarda hepimizin telefonlarımızdan video izleyerek ya da birçok kullanıcının oyun amaçlı aldığı telefonlarda büyük bir görüntüye sahip telefonlar çok fazla talep ediliyor. Tabii bu görüntüleri aynı zamanda da netlik anlamında bize sunacak kaliteli görüntülere sahip ekranlar önemli. Elimizdeki telefonumuz 6.67 inç ekrana sahip olan bu telefonumuz Super AMOLED teknolojisiyle geliyor. 1200 net parlaklığa sahip. Baktığınız zaman gerçekten küçümsenecek değerler değil ama orta sınıf bir telefon için beklentilerin biraz altında kaldığını söyleyebilirim. Özellikle ekranımızın koruma sertifikası Gorilla Glass 5 ile geliyor. Telefonumuzun arka tarafındaki camın herhangi bir koruma sertifikasıyla gelmediğini söyleyebilirim. Bunun dezavantajlarından bir tanesi nelere karşı dayanıklı, hangi aşamalarda çizilmez, buna dair herhangi bir veri paylaşılmamış. Ama aklınızda bulunsun, arka cam kırıldığı zaman ön camda olduğu gibi değiştirebiliyorsunuz. Telefonumuz ilk kutusundan çıktıktan sonra hemen ayarlar bölümünde ekran yenileme hızını da ayarlayabilirsiniz. Standart bir telefonda saniyede 60 Hz yenileyen ekranlarımız bu telefonda 120 Hz'e ayarlayarak çok daha akıcı menü geçişlerine sahip olabilirsiniz. Redmi serilerinin en iddialı olduğu kısım kamera özellikleri. 108 megapiksellik elimizdeki bu telefon oldukça iddialı verilere sahip. Ama bildiğiniz üzere 108 megapikselin herhangi bir iPhone telefonunun performansını yakalayamadığını sizler de biliyorsunuz. Bunun en büyük özelliği kullanmış oldukları lensin ve sensörlerin çapı, derinliği ve aynı zamanda kullanmış oldukları yazılımın, yapay zekanın birleşmesiyle beraber ortaya çıkan çok net görseller. Ama 108 megapikselde küçümsenecek değerler değil kesinlikle. Genel olarak şöyle baktığınız zaman arka kapağın oldukça şık ve güzel konumlandırılmış kamerasının 108 megapiksellik ana kamera, 8 megapiksellik ultra geniş kameraya sahip. Hemen onun sağ tarafında ise 2 megapiksellik portre modu. Onun sol alt tarafında kalan son kameramız ise 2 megapiksellik. Sağ taraftaki diğer yuvarlağımız ise sensör ve flash amaçlı kullanıldığını söyleyebilirim. Şu ana kadar anlatmış olduğumuz tüm teknik özelliklere sahip bu telefonumuzun kamera performansını ve çekmiş olduğumuz resimleri sizlerle beraber paylaşıyorum.
Bu tarz videolarımızı tamamen teknik özellikleri ve inceleme üzerine yaptığımızı söyleyebilirim. Bu bir kıyas videosu değil ama özellikle istediğiniz kıyas videoları varsa aşağıda yorumlarda belirterek istediğiniz marka ve modelleri sizler için kıyaslayabiliriz. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bu telefona sahip olmak isterseniz iki farklı modelle üretiliyor. Biri 6 GB'lık, diğeri ise 8 GB'lık modeliyle geliyor. Aralarında yaklaşık 600 TL'lik bir fark var. Ama bu telefonu alıp uzun yıllarca kullanacak arkadaşlar için 8 GB'lık modelini kesinlikle tavsiye ediyorum. En azından herhangi bir oyun güncellemesi ya da yarın öbür gün telefonunuzdaki uygulamalarınız çoğaldığı zaman telefonunuzda yavaşlama ve donma istemiyorsanız 8 GB'lık modelini alarak başlayabilirsiniz. RAM özelliğinden bahsetmişken işlemci tarafından telefonumuzun beynine bakacak olursak MediaTek işlemcisiyle geliyor. Orta ve alt sınıf telefonlarda kullanılan bu işlemci ne yazık ki 10.200 TL'lik bir telefonda kullanılması bizi üzdüğünü söyleyebilirim. Oyun performansından bahsedecek olursak biz bu telefonumuza CSGO ve pubg testleri yaptık sizler için. Yaklaşık yarım saat boyunca oynadığımızda ekran özelliklerinin grafik değerlerini üst ayarlarda oynamazsanız hiçbir donma ve kasma yaşamayacağınızı sizler de göreceksiniz. Ama 30 dakika sonunda telefonumuzun biraz ısındığını da söyleyebilirim. Başlangıçta bir kutu açılım videosu yapmadık. Ama kutumuzda neler çıktığını sizlerden bahsetmek istiyorum. Telefonumuz şeffaf bir kılıf hediyesiyle beraber geliyor. Bir adet şarj adaptörü, bir adet Type-C ara kablosuyla beraber geliyor. Telefonumuz hızlı şarj özelliğine sahip. Kutusundan çıkan orijinal şarj başlığıyla beraber yaklaşık 17 dakikada %50 seviyelerine ulaşıyor ve %100 yapmak için ortalama 1 saat 10 dakika boyunca telefonunuz şarjda kaldıktan sonra ortalama 1,5 gün boyunca sizlerle beraber kullanım performansı sunuyor. Telefonumuz kutusundan çıktığında Android'in son nimetlerinden olan Android 11 yani MIUI 13 serisiyle beraber geliyor. Son zamanlarda Xiaomi'nin üretmiş olduğu telefonlar donanım ve yazılımsal olarak baktığınız zaman muazzam bir uyumla beraber çalışıyor. Android 11'in ekran bölme özelliğiyle beraber aynı anda iki işlemi yürütebilir. Özellikle üst tarafta YouTube'da gezinirken alt tarafta da telefonunuzun istediğiniz bir diğer uygulamasını kullanabilirsiniz. Teknolojinin hızla geliştiği bu dönemde ülkemizdeki kur sebeplerinden bu telefonların ya da Amerika'dan, uzak doğudan gelen tüm telefonların fahiş fiyatlara satıldığı bu süreçte umarım sizler de almadan önce detaylı videolarını izleyip araştırıp ona göre karar verirsiniz. Bizim bu telefondaki fiyat performans olarak söyleyeceklerimiz ve sizler için bahsedeceğimiz tüm teknik veriler bu yöndeydi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.